Tüm acıların, dertlerin, sıkıntıların benim olsun. Ben bütün acılara dayanır, sabrederim oğul. Sen yeni bir hayata başlıyorsun. Baba olunca ancak anlarsın beni oğul. Doğduğunda evimize huzur ışığı doğmuş sanki. Neşe, huzur, mutluluğu kaynağı oldun bizlere. Sana baktığımda, seni gördüğümde babamı görmüş gibi oluyorum oğul. Babama duyduğum saygıyı, sevgiyi, sana tüm içtenliğimle sevgiyi, saygıyı duyuyorum. Sen benim için sevgi yumağı, yaşam kaynağımsın. Sen benim güvenli sığınağımsın. Arkamda ulu bir dağsın. Neslimizin devamı bahçemde nadide bir gülsün oğul. Seni çok sevdik dost, kızım, akraba. Seni görmeyenler bile hayalini sevdi uzaktan. Baban, annen çınar koydu dünya alemi diye. Uzaktaydık, düşmezdi ismin dilimize. Hep bizimleydi oğul. Baban sohbet her zaman seninle başlardı. Bu nasıl sevgi derlerdi. Merak ederdim. Annen dilinde düşmedi. Şimdi bizlere bu mutluluğu günü yaşatıyorsun. Allah'ım sizlere böyle mutlu günler yaşatsın oğul. Allah sizi mutlu etsin. Dualarımız hep sizinle oğul. Beklediğimiz mutluluğu gün bugünmüş. Bir insan ne babayı, ne anneyi, ne evladı seçer. Allah bizi birbirimiz için seçip yaratmış. Bu bizim çok güzel kaderimiz. Unutma oğul. Bir şeyin bitiminde hayat yeniden başlar. Dün bebektin, bugün hayat dolu bir delikanlı oldun. Güzel bir hayat sizi bekliyor. Yarınlar oğul. Sağlık ve huzurlu bu hayata umutla başlayın. Sabırla, azimle yolunda aşmayın oğul. Allah sevgilisi her zaman kalbinize saklayın. Düşünün, sorgulayın, araştırın, sorun, biriktirmeyin. Soru çözen olun, şikayetçi değil, şükreden olun.
Çevrenizde gördükleriniz bazen yanıltacak sizleri. Dostlarınıza sorun, kalbinize danışın. İstişare yapın, çözüm bulun. Sonunda oğul. Acılar insanları olgunlaştırır. Kaybetmek, hilenin, yalanın yakaladığı köleliğin toplamında üstünlüğüdür oğul. Bahane değil, sebep ara. Nedenini sorgula. Hedefine koşarken aldığın yoldur senin başarın. Hedefin olandır, hedefine ulaşan. Yaşadıkça düşüncelerini çiçekler açar. Sonra hareketlenecek kişiliğinde. Kaderinde bahar açacak oğul. Çınar, sen dünyaya geldiğinde bize huzur, mutluluk, hayat, nefes oldun oğul. Seni çok seviyoruz. Sen bizim yaşamımızsın, huzurumuzsun, mutluluğumuzsun oğlum. Hüseyin Tanrıverdi oğluna bu şiiri içten okumuştur. Şiirimiz burada sona ermiştir. Beni dinlediğiniz için sağ olun, var olun. Amasya Abacı köyü.